Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir önceki videomda anlattığım, göstermiş olduğum modelli halımın diğer aşamalarını detaylı bir şekilde göstereceğim, anlatacağım sizlere. Ee, anlatımına geçmeden önce e, modelli halımı ve YouTube kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla destek olmanız beni gerçekten de çok mutlu ediyor ve motive ediyor. Instagram'da görsün görmüş olduğunuz birçok halımın anlatımına e, bu sene YouTube kanalımda da yer vermeyi düşünüyorum. Bu noktada abone olmanız ve e, yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten de çok önemli. Modelli halımın orta kısmını ilk dokuz sırasını bitirmiştik. dokuz sıra, onuncu sırasındaydık. Modelli halımda yine tekrar etmekte fayda görüyorum. İpimden ve tığımdan bahsetmek istiyorum. İpimiz penye ip, markası Mocha Yarn. Adresini açıklama kısmında ve yine buraya link olarak koyacağım. Mocha Yarn'da istediğiniz renkte, istediğiniz incelik ve kalınlıkta penye ipe ulaşabilirsiniz. bir buçuk santim genişliğinde, bir bir buçuk santim genişliğinde bir penye ip tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Çok kalın penye ipler modelli paspaslarda şık durmuyor. Yine tığımızda yedi milim kalınlığında olacak. Şimdi evet, şimdi yapımına geçebiliriz. dokuzuncu sıramızı sık iğne ile tamamlamıştık. En son sık iğnemizi yaptık ve ilk yaptığımız sık iğnenin ilmeğiyle kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Bir üst sıraya geçmek için iki tane zincir çekiyorum. Bu sıramın tamamını trabzan yapacağım. İpimi tığıma doluyorum. Yine kaydırma yöntemiyle birleştirdiğim ilmeğime trabzan yapıyorum. İkisini bir alıyorum, ikisini bir alıyorum. Tüm ilmeklere teker teker trabzan yapıyoruz. Trabzanları yaparken e, özellikle ipiniz elastikli ve çok yumuşaksa çekmeden gevşek bir şekilde yapın ki modeliniz e, kırışmasın, bükülmesin. Bu şekilde tüm sırayı trabzan yapıp sıranın sonuna kadar geliyoruz.
Evet, onuncu sıramızı bitirdik. Tüm sırayı trabzan yaparak tamamladık. onuncu sırada e, yaptığınız zaman buralarda hafif bu şu, şu kısımlarda marullanma gibi bir kırışıklık görebilirsiniz. Bu sizi endişeye sevk etmesin. Bu düzelecek. E, bu modelde hiçbir sıkıntı e, yaşamayacaksınız marullanma ile ilgili. E, şimdi on birinci sıramıza geçecek olursak e, yine e, klasik birleştirme yöntemimizle ilk yaptığımız trabzan ilmeğiyle kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. İki tane zincir çekiyorum. Yine bu sıramda da ben tamamını trabzanla dolaşacağım. Ama şu şekilde yapacağız. Alıyorum. Artık ilmeklerimi bu iki ilmekten değil de şu arkadaki ilmekten alarak yapıyorum. Bu da farklı bir güzellik katıyor. Arkadaki ilmekleri kullanacağım. Trabzan ilmeklerimizin iki ilmeğine değil de arkadaki ilmekleri kullanacağım. Bu şekilde devam edeceğim. Burada şu görüntü şık oluyor. Trabzanlarımızı çok fazla çekmeden, çok çektiğiniz zaman delikler oluşacak. O yüzden halınız şık olmayacaktır. O nedenle ne çok sıkı ne çok gevşek vererek trabzanlarınızı yapmanızı öneriyorum. on ikinci sıramın sonuna geldim. Birleştiriyorum. İlk yaptığım trabzan ilmeğiyle bir tane zincir çekiyorum. Bu birleştirdiğim yere ve yanına birer tane sık iğne yapıyorum. İki tane sık iğne yaptım. Bu aşamada şimdi uzun bir örgüye ihtiyacım var. Dörtlü trabzan yapacağım. Tığıma üç defa ipimi doluyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört tane ilmek olacak tığımda. Daha sonra şu popcorn'un, bakın şu değil, bu popcorn'un şuradaki ilmeğine tığımı geçiriyorum. Bunları bu aşamada ikişerli olarak alıyorum. Bakın çeke çeke yapıyorum çünkü dar olmasını istemiyorum. Bu şekilde uzun bir örgü elde ettim. Daha sonra bakın bu iki tane yapmıştım. Şu kısımdan başlayarak dört tane sık iğne yapıyorum. dört sık iğne yaptıktan sonra yine e, dörtlü trabzan yapacağım. üç tane tığıma doluyorum. Şuradaki bakın şuradaki sık iğne yaptığımız son sık iğnenin ilmeği diye düşünebilirsiniz. Oradan geçiriyorum. İkişerli olarak alıyorum.
Dediğim gibi bunları gevşek gevşek çekerek yapın ki e, güzel dursunlar. Aksi takdirde burası bu şekilde büzülür, hiç güzel olmaz. Yine sıradaki ilmekte başlayarak dört tane sık iğne yapıyorum. dört sık iğne, yine dörtlü trabzan, dört sık iğne, dörtlü trabzan şeklinde bu sırayı yapacağım. Şimdi tekrar göstereyim. bir, iki, üç tane doluyorum. Bu sıradaki şu kısma, şu kısımdan geçiriyorum. Tığımı geçirdim. İlmeğimi aldım. Bu aşamadan sonra ikişerli olarak bir, iki, üç, ikişerli olarak ilmeklerimi bu şekilde bakın çeke çeke yapıyorum. Sıramın sonuna kadar bu şekilde dört sık iğne, dörtlü trabzan, dört sık iğne, dörtlü trabzan şekilde yapıyoruz. Bu sıramızın da sonuna geldik. Son bir tane dörtlü trabzanımız kaldı. bir, iki, üç defa doluyorum. Yine şu kısmı geçiriyorum. İkişerli şekilde alıyorum. bir, iki tane sık iğne yaptım. Zaten başlangıçta iki tane sık iğne yapmıştım. Toplam dört tane sık iğnemiz oldu. Şimdi birleştireceğim. İlk yaptığım sık iğnenin ilmeğiyle birleştiriyorum. Kaydırma yöntemiyle şu kısma geleceğim. Tam bunun üst ilmeğine geliyorum, şu kısma. Burada bir tane zincir çekiyorum ve altı tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yaptıktan sonra on beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş zincir çekiyorum. Yine diğer dört trabzan yaptığım ilmeğin tepesine sık iğne yapıyorum. Yine buradan itibaren bu da dahil olmak üzere altı tane sık iğne yapacağım. altı tane sık iğne yaptım. on beş tane zincir çektim. Şu boşluğu atlıyorum. Burada da dört tane ilmek atlamış oluyorum. bir, iki, üç, dört tane ilmek atlıyorum. Buradaki trabzanın üstünden başlamak şartıyla yine altı tane sık iğne yapıyorum. on beş tane zincir çekeceğim. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört ve on beş. bir, iki, üç, dört ilmek atlıyorum. Şu trabzanın üst ilmeğine sık iğne yapıyorum. Yine buradan itibaren altı tane sık iğne yapacağım. Evet, bu şekilde sıramın sonuna kadar ilerleyeceğim. altı sık iğne, on beş zincir, dört ilmek atlayıp yine altı sık iğne, on beş zincir, dört ilmek atlıyorum, altı sık iğne şeklinde sıramın sonuna kadar devam edeceğim. Sıramın sonuna geldim. on beş zincir çektim ve birleştireceğim. Yine ilk yaptığım sık iğne ile birleştiriyorum. Kaydırma yöntemiyle. Yine kaydırma yöntemiyle üçüncü, yani burada bunu da sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü sık iğnemin ilmeğine kadar geliyorum. Geldim. Burada bir zincir çekiyorum. Yine aynı ilmeğe bir tane sık iğne yapıyorum. Bir de onun yanındakine yapıyorum. Yani iki tane sık iğnem oluyor burada. Birleştirdim. Kaydırma yöntemiyle üçüncü ilmeğe kadar geldim ve üçüncü ilmekte bir zincir, bir zincir çekerek sık iğne yaptım. Bir tane daha yaptım. Bu aşamadan sonra bu on beş zincirimi içini dolduracağım. on beş zincirimin içini trabzanlarla dolduracağım. Tam yirmi bir tane trabzan yapacağız. Modelin en çok uğraştıran yerlerden bir tanesi de diyebiliriz. Gerçi popcornlar var. O kısım daha çok zaman alıcı oluyor.
Tam yirmi bir tane yapacağız. Bu trabzanları çekerken düzgün olmasına dikkat edin. Yani şu kısmın düzgün gelmesine dikkat edin ki güzel dursun. Çünkü modelde e, burası düzgün olmadığı zaman göze çarpacaktır. Fark ettiyseniz ipimi ben hiçbir zaman parmağıma dolamıyorum. Bu trabzanların düzgün olmasını sağlıyor. Çünkü penye iplikler, penye ip gibi bütün kalın ipler için geçerli bu. Ee, parmağınızı doladığınız zaman burası kıvrılarak geleceği için trabzanlarınız da düzgün olmayacaktır. Kaç tane olmuş bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir. Evet. yirmi bir tane oldu. Daha sonra bir, iki, üçüncü ve dördüncü yaptığımız sık iğnelere yine sık iğne yapacağız. üç ve dört. bir, iki, üçüncü ve dördüncü. altı tane sık iğne yapmıştık. Ortadaki iki tanesine sık iğne yapıyoruz. Bunu da bu şekilde düzeltebilirsiniz. Yine diğer kısma da yirmi bir tane sık iğne yapacağız. Kalınlaştıkça, büyüdükçe e, halı da çok ağır olduğu için ağırlaşmaya başladıkça daha doğrusu örmek daha çok zorlaşıyor. Video çekmek daha çok zorlaşıyor. E, şimdi bu aşamada yine ortadaki iki tane olan ilmeğime sık iğne yapacağım. Yani üçüncü ve dördüncü. Baştan üçüncü ve dördüncü.
Bu şekilde bu kıvrıklar gidecek zaten. Bu şekilde on altı tane, şunlardan on altı tane yapmıştık. on altı tane on beşli zincirimizi doldurduktan sonra bir üst kısma geçeceğiz. Evet, bu sıramın da sonuna geldim. on beş zincir yaptığım tüm boşluklara yirmi bir tane trabzan yaptım ve aralarında ikişer tane sık iğne. İlk sık iğnemize kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Şimdi bu trabzanların dördüncüsüne bir, iki, üç, dördüncüsüne kadar olan yere ilmeğimi getireceğim. Kaydırma yöntemiyle ilmeğimi getireceğim. Bakın bir, iki, üç ve dördüncü ilmeğe geldim. Bir zincir çekiyorum ve yine aynı ilmeğe sık iğne yapıyorum. Onun yanındakine ve onun yanındakine olmak üzere tam üç tane sık iğne yan yana yapıyorum. Daha sonra üç tane zincir çekiyorum. Bir boşluk atıyorum, bir sık iğne. üç zincir çekiyorum, bir boşluk bırakıyorum, bir sık iğne. üç zincir çekiyorum. Bir boşluk bırakıyorum, bir sık iğne şeklinde beş tane yapıyorum bu şekilde. beşe tamamlıyorum. Bundan beş tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi başta üç tane sık iğne yapmıştık. Burayı da üçe tamamlayacağım. Bir tanesini yaptık. iki, üç. Evet. üç boşluk bıraktım. dördüncü ilmekten başlayarak üç tane sık iğne yaptım. Daha sonra üç zincir çekip bir boşluk bırakıp bir ilmek atlayıp bir sık iğne şeklinde beş tane bu şekilde kutucuk yaptım. Daha sonra üç tane sık iğne, üç tane boşluk. Bu şekilde tüm her yirmi bir yaptığım trabzanları bu şekilde yapacağız. Şimdi ikinci trabzanı birleştirirken nasıl geçiyorum onu göstereceğim. Yine bir, iki, üç, dördüncü ilmeği direkt sık iğne ile bağlıyorum. bir, iki ve üç tane sık iğne yaptım. Yine üç zincir çekip bir boşluk atı atlayıp sık iğne yapıyorum. Şimdi yine üç taneyi tamamlıyorum.
Bu şekilde tüm sırayı dolaşıp sıranın sonunda tekrar size göstereceğim. Evet, sıramın sonuna geldim. İlk yaptığım sık iğne ile birleştireceğim. İlk yaptığım sık iğnenin ilmeğiyle kaydırma yöntemini birleştireceğim. Bu boşluğa gelmek istiyorum. Bu boşluğa gelmek için yine kaydırma yöntemiyle bu üç sık iğnenin içerisinden geçip boşluğa geliyorum. üç tane zincir çekiyorum. Bu üç zincir bir trabzan yerine geçecek. Daha sonra dört tane daha trabzan yapıyorum. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan yapmış oldum. Ee, dediğim gibi ilk üç zincir bir trabzan yerine geçiyor. Üçüncü zincirin içerisine tığımı geçirip bu ilmeği bu şekilde geçireceğim. Yani buraya da popcorn yapmış olacağım. Daha sonra dört tane zincir çekeceğim. Bu boşluklara her birine popcorn yapacağım. Yani beş tane trabzan yapıp ilk yaptığım trabzan ilmeğinden ilmeğimi geçirip bağlayacağım. İkinci popcorn yaptık. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Yine beş trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört. Bu iki boşluğu da popcorn yapıp şu birleştirme nasıl olduğunu göstereceğim. Şimdi beşinci popcornumu yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bunu sıkılamak, bağlamak için. Daha sonra diğer buraya direkt trabzan yaparak geçiyorum. beş tane trabzan yapıp popcorn yapacağım.
Yine aralarına dörder tane zincir çekeceğim. üç, dört. Bu şekilde devam edeceğiz. Bütün boşluklara popcorn yapacağım. Popcorn yaparken de beş trabzan yapıp ilk yaptığım trabzanın ilmeğiyle birleştiriyordum. Son yaptığım trabzan, ilk yaptığım trabzan ilmeğini birleştiriyorum ve aralarda dörder tane zincir çekiyorum. Şu kısımlarda sadece bir tane bağlamak için, yani şu kısımlarda sadece bir tane bağlamak için zincir çekmem yeterli oluyor. Sıramın sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Bu kısımda e, bu bölüm bu şekilde bitireceğiz. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Umarım faydalı olmuştur. Tüm örgü sevenlere kolaylıklar diliyorum. Sorularınızı, isteklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenilerinize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.